Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Nioh'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hem de e, yeni haritamızda ilk ana görevimizi bitirmiştik. E, biz birkaç tane yeni görev açıldı. Daha doğrusu iki tane şurada. Bir bu, bir şu ve bir tane de ana görev. E, fakat ilginç bir şey, bir, bir tane daha görev açıldı. O da Dojo'da. Biz de şimdi bu Dojo görevini oynayalım. Ee, şurada aşağıda The Teng Tengu's Blade diye e, Odachi ile ilgili olarak yeni yetenekleri açmamız açısından bu önemli. Bakalım bunu yenmeyi başarabilecek miyiz? Dojo görevleri genellikle zor oluyor. Ee, sıkı dövüşler oluyor. Ve genellikle ahşap e, kılıçla dövüşüyoruz. Evet, gördüğümüz gibi. Ve başka da yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir özelliğimiz, hiçbir şeyim yok. Sadece saf dövüşme gücü.
では見せてもらおう。
Haydi bakalım. Güzel. Yalnız sonlara doğru bu agresifleşiyor. Onu biliyorum.
鋭き力じゃ。
Uf, komple kendisini korudu bundan. Uf, komple korudu. Hiç vuramadım. Bu güzel oldu. Yalnız key'si çok hızlı geri geliyor. Bu işe yarıyor biraz derken oh.
冴えておられるな。
Vuramadık. Kaç. Uf. Olmadı. Key'ime şey yapamıyorum. Key'im de olmuyor. Oh, kötü yedim bunu.
Evet, bitirebildik. Bakalım buradan neler alıyoruz. Bir bakalım. U, u, u. Güzel şeyler yok. O bir tane Sekishu Kazuha da aldık. Hem de mor renkte. Bir tane Odachi daha aldık. İyi, hadi bakalım.
上善水のごとし。
Yeteneklerin su kadar berrak ve harika kontrol ediyorsun kendini.
そ の力、見事に 生きてお るようじゃな。
Teşekkür ederim. Hatta şöyle bir saygı yapalım karşınızda ustam. Haydi bakalım bitirelim. Bakalım yeni yetenekler neler açıldı. Onları bir hızlıca bakalım. Sonra da yeni görevimize dalarız. Tabii yine ben şey konusuna geleceğim. Zırhım inanılmaz güçsüz kaldı. Çok ciddi bir zırh üzerinde çalışmam lazım. Param yok yeterince. Ve e, o yüzden de mevcut zırhımı şey yapamıyorum. Kuvvetlendiremiyorum. Fakat zırh şu anda şart. Ya eski görevleri geri dönüp biraz zırh toplayacağım ve oradan bir şeyler yapmaya çalışacağım ya da para toplamam gerekiyor. Ee, iyi durumda değiliz yani zırh konusunda. Şimdi bakalım burada hatta bir dakika yeni şeyler de gelmişti. Onları da kullanayım. Nerede o? Ee, şu saçlar vardı. Odachi saçları iki tane kullanalım. Aa, bir de şey var mıydı? O bir sürü saç var. Üç tane Omnio saçı var. Omnio çok kullanmıyorum. Ninja bazen kullanıyorum. Bir de samuray saçı var. Bunlar hepsi biliyorsunuz yeteneğe dönüşüyor sonra. Şöyle yapalım. Ve işte bir sürü yeteneğim var. Şimdi Odachi ile ilgili olarak bakalım. Benim gitmek istediğim bir şeyler vardı ama hangileriydi bilmiyorum. Evet, burayı açtık. Değil mi? Evet, açmışız burayı. Bu bir mistik yetenek. Kırmızı renkte görüyorsunuz zaten. Şurada da yazıyor Mystic Art diyor. Ee, önden vuruşlardaki, yani karşıdaki düşmanı önden vurursam, arkadan değil önden vurursam ona çok yüksek e, ki hasarına, yani enerji hasarına yol açıyorum. Ee, bunu kullanayım. Bunu alayım. Bu bulunsun. Bu bence önemli. Ee, bir de bakalım enteresan başka bir şey bulabilir miyiz? Aa, aa, aa. Şurada ne varmış? Bunlar çok sevdiğim hareketler değil.
Pup pup şuraya bakalım. Bunlar neymiş? Hmm, savunma yaparken kim yüzde yirmi daha hızlı geri geliyormuş. Şunu bir kullanalım. Bu güzel olabilir. Ki ile ilgili şeyleri seviyorum. Ee, onun dışında şimdilik yapmak istediğim çok bir şey yok burada. Ee, evet. Bence bu bölümü bitirelim. Bir sonraki bölüm bir zırhımıza bakalım ve sonra da şu bölüme yola çıkalım. Ee, daha sonra şuna bir bakabiliriz. Ve sonra bu ana görev gideceğiz. Zaten zorluk derecesine bakın, şu anda dördüncü seviyede. Ee, buna gitsek anında ölürüz ki üç bile e, Nioh ikide çok zor bir bölüm oluyor. Bakalım, e, bunlara bir sonraki bölüm detaylıca inceleyeceğiz. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hey, bu arada tabii şeyi unutmayın. Bir like atıp bir de kanala üye olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.